Hepinize merhaba arkadaşlar. Şehir beşi istemiştiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son buraya bir tane bir bina dikmiştik. Hatırlıyor musunuz? Bakın binamız hala duruyor. Ama bunun çatısı nerede? Katları nerede? Olmuş. Çok su katı diktik ama kalanları kaldı burada. Yapalım mı? Yapalım arkadaşlar ya. Kaç gündür video atamıyordum lan. Bu arada arkadaşlar, geçen video üç like atmışsınız. Bir tane gözünü seveyim ya. Onu on, yüz like yapalım arkadaşlar. yüz like gelsin. Şehir altı için yüz like gelsin. yüz like. Tam gelsin ha, yüz like gelsin. yüz like gelmesi şehir altına gelmeyecek. Video gelmeyecek. Oy. Bu arada çok gittim. Neyse. Ha, şimdi en son şöyle yapmalıydık. Bakın kat diziyorduk en son. Şimdi bu katı dizeceğiz. Böyle olsa iyi mi? Bakayım. Kafamız geliyor. O zaman böyle. Ha. Tamam. Bu işi biz biliyoruz ya. Biliyoruz. Bu kartta dikeceğim. Bu binayı sonlandırdım. Çünkü bu binaya o kadar like gelmedi. Şehrimizin kısımları kaldı. Şuna bak. Hala çok küçük şehrimiz var. Şuna bak, şuna bak. Ama güzel olur. Geçen videolarda polis karakol yaptım. Ev yaptım. İlk Minecraft videosunda çok abone, çok like geldi. Abone yani yorumlar attınız. Ama şimdi niye atmıyorsunuz? Şimdi atın. Yorumlarınızı bekliyorum ben sizin. Yorum yazın ki abi şehri böyle şeyler dikelim. Kar karakolun üstüne helikopter pisti dikelim. Böyle ya yazın. Ben de yapayım. Bu kadar basit. Ama e, sizden tek isteğim var. Şuradan bir tane abone ol tuşuna basar mısınız? Şu alt tarafta abone ol tuşuna basar mısınız?
Basın da e, hepimiz sevinelim. Bu arada şuraya bir şey yapmayı unutmuşum. Şöyle. Böyle daha lüks duruyor. Arkadaşlar bu arada binamız efsane oldu. Kat, kat diziyorum ben. Ben kat diziyorum. Bu arada Minecraft oynayanlar var mı aranızda? Yani hmm, Minecraft oynayabilen böyle bina e, şehir dikmiş e, adamlar varsa bana resmini yollayın yorumdan. Ben de bakayım nasıl dikmiş. Şöyle yaparsam oluyor mu? Evet. İyi. Çok çok güzel, çok. En güzel bina bizde arkadaşlar. Hiç kimsenin en güzel bina bizde. Şöyle kapılarını da koyduk mu? Hmm, şurayı da yapalım mı? Şurayı, şurayı da yapalım. Tam oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel. Bal gibi. Tamam akıllı. Binamız hayırlı uğurlu olsun. Kat, ha, binamıza bu kat yakıştı arkadaşlar. Çok yakıştı. Harbi diyorum. Yakıştı. Hmm, bu bina kaç kat? Bu katta yapalım. Böyle yapsak çok kötüdür. Ha, şöyle. Üst kat böyle olsun. Efsane durdu bu arada. Bu arada arkadaşlar bayramlar yaklaşıyor arkadaşlar. Hepinizin Ramazan bayramını kutluyorum. Oruç tutanlar varsa yoruma yazsın. Oruç tutanlar. Ben ben altıncı gün tutacağım. Bir defa, ilk defa deneyeceğim. O olsa e, okul vakti okul vakti tutacağım.
Ha, bütün ay bütün ay tutacağım yani. O, o, o kadar tutacağım. Harbi. Anneniz oru, oruç tutuyor mu? Yoruma yazın. Oruç tutuyorsa yazın. Oruç tutanlar, annesi oruç tutanların ıı, annesi oruç tutanları yazın. Kimin annesi oruç tutuyorsa o yazsın bana. Ki benim annem oruç tutuyor böyle. Ben de kutlamayı seviyorum. Kutluyorum. Bu arada arkadaşlar binamız efsane oldu. Neyse arkadaşlar. Brawl Stars videosu hala ki çekmeyeceğim. Ara verdim şu anda. Çünkü o, o çok yorucu bir video çekmeye. Çok yorucu, o, çok yoruluyorum o videoyu çekince. Yapamıyorum öyle, yapamıyorum. Çok zorlanıyorum. Brawl Stars videosu çekince like almıyor ya. Like atmıyorsunuz ona. Demek ki Minecraft videosunu daha çok sevdiniz, değil mi? Anten yapacağım şimdi arkadaşlar. Anten. Antenimizi yapalım. Şimdi neredeydi o? Neredeydi? Ha, burada. Hmm. Hangisi yakışır? Bence bu yakışır ya. Bak bu. Bakın bu. Bu yakışır. Ha. Bu anten gibi duran. Şöyle şöyle. Lan bu nasıl bir anten? Anten böyle bakıyor arkadaşlar. Hepsi gitti.
Biraz farklı bir anten oldu. Ama olsun. Ya da ben bunu yapmayacağım ya. Çok kötü durdu. Şöyle bir dekor yakışır. Bence bakın. Böyle yaptık mı? Yani şöyle bir anten olsun onda bizim. Böyle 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 böyle. İşte anten dediğim böyle olur. Kısa Minecraft anteni. Of. Bu arada çok güzel bir bina oldu. Girelim. Düzgün dur. Bak. Oraya kapatacağım lan. Ha, sen ne oldu? Sonra yapalım. Harika. Düş oradan. Düş. Neyse. Ben seni öldürürüm ha. Anlamını. Ha. Çalışmıyor ya. Ona boş boşuna sandalye vermişim. Hiç çalışmıyor. Şunu da kapatalım böyle. Şimdi yerinde durma. Yerinde duracak, yoksa ölüyorum yine. Of, köylüye koymaya kaldım. Neyse koyalım. Hangisinin yerine? Bunun yerine koyacağım. Ne güzel lan buradan. Lan kaçıyor. Kaçıyor kaçıyor. Na, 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 na. Şimdi ben seni dayağı yedi, yedirtmez miyim? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika, ben bu köylüyü durdurup geliyorum. Arkadaşlar koydum. Bakın oldu. Binamızın üst katını yapalım biz. Çok ışıksız lan buraya. Dünyanın en ışıksız yeri. Işık ışık ışık. Işık nerede? Çok ışıksız.
Şey koydum. Işıklı artık. Buraya şöyle yaptık mı? Buraya böyle. Niye? Niye? Yok. Aga be, creeper. Abo. Hadi. En güzeli. İşte yaptım. Kaç katlı? Üç katlı bina. Bakın burada da girişte creeper var. Niye kırdım ben onu? Şimdi o resmi bul. Ha işte. İşte. Ne? Camın üstüne, camın üstüne koyarsak ne olur? Resim koyuyorum. Camın üstüne koyuyorum. Oha! Tahta! Ben de sandım görünmeyecek resim. Görünmez resim olacak. Oh. Arkadaşlar bugün biz bu binanı bitirdik. Şimdi arkadaşlar yolu yapmaya başlıyoruz. Tekrar yol yapacağız. Biraz zamanımızı aldı. Bu kaç bölüm gitti bu. Bu, bu, onlara kaç bölüm gitti. Yola tekrar başladım. Yapalım şimdi. Kaç gündür yapmıyorum ya yolu. Arkadaşlar ben buraya alan açıp geliyorum. Arkadaşlar burayı yaptım ben. Videoyu bitirmek zorundayım arkadaşlar. Videoyu bitiriyorum. Hepinize, e, hepinizin bayramını kutluyorum. Bay bay.